Merhaba arkadaşlar, hepiniz Almanca dersine hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir e, video ile sizle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, zaten üçüncü üniteyi bitirdik ama alıştırma yapmaya sürekli, yani o konuları tekrar etmeye devam edeceğiz. E, ve siz böylelikle yeni kelimeler de öğrenmiş oluyorsunuz. Biliyorsunuz yabancı dilde e, kelime bilmek çok önemli. Mesela burada yine arkadaşlar yine kelimelere ki anlama dayalı alıştırmalar var. Burada bizden e, eşleştirme yapmamız istenmiş karşıdakiyle. Evet, yine meslekler var. Burada yine mesleklerin isimlerini bileceğiz. Az çok bunları zaten biliyorsunuz. Ee, bunları da arkadaşlar zaten bazıları zaten tahmin edersiniz bile. Bazılarını da beraber öğreneceğiz. Sonra saatler konumuz var. Evet, hemen cümlelere bakalım. Ne diyor cümlede? Wir sind Polizisten. Biz polisiz. İkinci cümlede ne diyor? Ich bin eine Ärztin. Ben doktorum diyor. Ihr seid die Kunstmaler. Arkadaşlar ne diyor burada? Ressamım, siz ressamsınız diyor. Sie sind Architekten. Mimarsınız. Er ist ein Pianist. O bir piyanist. Ve en sonunda da sie ist eine Lehrerin. O bir öğretmen. Mesleklerin sonuna in geliyorsa bu kadınlara ait bir meslek olduğunu biz zaten daha önce öğrenmiştik. Evet, peki buraya bakalım arkadaşlar. Burada nedir? Bu bir yapı planı, inşaat planı gibi düşünelim. E, piyano, fırça, araba, Stifte, kalem arkadaşlar. Stetoskop zaten evet e, Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Evet arkadaşlar, bir bakalım şöyle. Şu belli başlı olanları yapalım mesela hemen. Belli başlı olanlar ne var? Piyanist. Piyanistin neyle eşleştirebiliriz arkadaşlar karşıdakiyle? Tabii ki de piyanoyla. Das ist ein Klavier. Ha burada bakın arkadaşlar şu şey de var. E, iyelik zamirlerinden de yapabilirsiniz mesela burada. Mesela burada er diyor. E, o, o erkekler için onun ne demekti? Sein. Bakın hiç aslında diğerlerini hiç okumaya bile gerek yok. Yani an, hem yapıya dayalı hem de anlama dayalı sorular aslında bunlar. Yapıyı da bilirseniz sizin için ekstra bir avantaj olur. Evet, tekrar edelim. O bir piyanist. Neye ihtiyacı var? Daha doğrusu neyi var? Das ist sein Klavier. Onun, bu onun piyanosu diyoruz. Mesela bakalım e, en bariz olanlardan. Şurada ne, ne diyordu? Ben bir doktorum. Bu onun neyi? Bu benim. Heh, ich bin diye sormu, cevap vermiş. Başlamış cümleye. O zaman ne olacak? Benim olacak değil mi arkadaşlar? Bakın iyelik zamiri mein. Benim stetoskopum.
Neden? Çünkü ben bir doktorum anlamına da bakalım. Evet, başka ressam olduğuna göre e, araba değil, kalem belki olabilir ama yine daha bariz olanı bu sizin fırçanız, fırçalarınız. Ee, ihr arkadaşlar burada ne olmuş? Bakın eure'ye dönmüş. Siz, sizin. Evet. E, Sie sind Architekten, siz mimarsınız. Bu da sizin yapı planınız. O sizin planınız aslında. Evet. Bununla eşleşti. En sondaki de <clears throat> öğretmen olduğuna göre iki tane kaldı. Araba mı, kalem mi? Burada kalem tabii ki daha mantıklı. Bu da sizin kaleminiz diyor. Onların, e, onun kalemi. O bir öğretmen, bu onun kalemi. Sie eşittir ihre arkadaşlar. Biz polisiz. Yine bakın wir var. Yine unser'den arkadaşlar bu soruyu yapabiliriz. Yani kafanız karıştığında kelimelerle ilgili e, hemen burada şeye bakarız. İyelik zamirinin uyumuna bakıyoruz. Wir eşittir unser Auto. Bu da bizim arabamız diyor. Evet, bunlar e, mesleklere dair eşleştirme sorusuydu. Evet arkadaşlar, artık dördüncü ünitedeyiz. Burada e, nasıl bir konumuz var? Burada arkadaşlar günlük rutinimizden bahsedeceğiz. Günlük hayatımızdan bahsedeceğiz. Tabii ki günlük hayatımızdan bahsetmemiz için önce haftaları, e, haftanın günlerini biliyor olmamız gerekiyor ve günün bölümlerini ve ayrıca artık saatleri tam olarak bilmemiz gerekiyor. Evet, bu konuda uzun uzadıya sizlerle saatleri öğreneceğiz. <clears throat> Die Uhrzeiten, saatler konusuna bakalım. Arkadaşlar Almanca'da e, günlük saat e, formal ve informal olarak ikiye ayrılır. Informal dediğimiz günlük saattir arkadaşlar, bildiğimiz duvar saatidir. Ve bununla ilgili kavramları bilmemiz tabii ki gerekiyor. Evet, nedir mesela onlar? Arkadaşlar nach geçe, Viertel nach çeyrek geçe, Viertel vor çeyrek kala, halb, buna İngilizceden aşinasınız aslında. Half past'tır İngilizce'de de. Burada da yine arkadaşlar aynı anlamdadır. Halb, buçuk demek. Vor, var, kala anlamına gelir. Evet, bunları öncelikle <clears throat> saatler konusundan önce bu kavramları ezbere bilmemiz gerekiyor.
Evet, son olarak e, haftaya arkadaşlar devam edeceğiz tam saatleri öğrenmeye. E, Wie spät ist es? Saat, peki saat kaç Almanca'da ne demek? İki şekilde sorarsınız. E, Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Saat, ikisi de saat kaç demektir. Evet, bu kavramları arkadaşlar bu iki soruyu bilelim. Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Bu iki kavramı, bu iki soruyu bileceğiz. Ve arkadaşlar buradaki kavramları bileceğiz öncelikle. Ezbere bilmemiz gerekiyor. Sonra adım adım tam saatler, çeyrek kala, çeyrek var. Bunları sizlerle öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Haftaya yeni video ile görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.